Akaryakıt alacağız. Geri zekalı.
Polis değil, asker de var.
Olsun yani asker olanlar ne yapar?
Hayır, yollarımıza mayın döşemeye çalışıyorlar. Bo- Bozkurt çekenler de var. Onlar bizimkiler.
Hadi bakalım. Geçiyoruz.
Asker ağa sen de gel.
Asker duruyor. Şeye gir.
Yok, ben de izin vermiyorum. Benzin alacağız.
Kim bunların sorumlusu? Ben genel sekreteriyim.
Hatay İl Jandarma Hatay İl Jandarma Komutanı Albay Osman Saydam.
Mesele nedir?
Ee, yirmi yedi Haziran iki bin yirmi iki günü, yani bugün saat sıfır sekiz ile dört Temmuz iki bin yirmi iki saat sıfır sekiz saatler arasında Hatay Valimiz Sayın Rahmi Dolan, e, Doğan Beyefendi'nin e, kararıyla, onayıyla bir hafta süreyle Hatay ili ve genelinde toplantı, gösteri yürüyüşü ve buna benzer etkinliklerin yasaklanmasıyla ve ertelenmesiyle ilgili alınmış bir karar gereği görevimizi yerine getirdik.
Hayır, etkinlik ve toplantı değil mi?
Etkinlik, toplantı ve bu e, girişle ilgili...
Yani vatandaş olarak gidemez, giremez mi?
Efendim, bu etkinlikle ilgili alınmış bir karar var.
Etkinlikle ilgisi yok.
Okuyayım ben, kararı okuyayım.
Ama
Kararı, kararı okuyayım. Yemek yemeye gidelim. Yemek, yemek buyurun efendim. İstasyonda lokantada var. Hepsi. Hatay Valimizin bugün yani yirmi yedi Haziran iki bin yirmi iki tarih saat sıfır sekizden geçerli olmak üzere dört Temmuz iki bin yirmi iki yine saat sıfır sekiz tarihleri arasında bir hafta süreyle e, Hatay ili merkezi, geneli, işte Müşar, Taşra dahil olmak üzere genelinde alınmış bir yasaklama kararı var.
Tamam. Neyle ilgili bu yasaklama kararı?
Ee, e,
Yaşamayla ilgili mi? Mesela burada yaşayabilir miyiz?
Valla o yaşa ben yorumlayayım değil.
Neyle ilgili? Ha, tamam.
Elimizde karar da var. Bir kararı da örnek de verebiliriz.
Yani neyle ilgili? Buyurun. Tamam, bana kararı bir verin lütfen.
Buyurun, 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 buyurun.
Buyurun. Neyle ilgili? Tam olarak ne diyor?
Bir süre sizde de kalabilir.
Tamam.
Kalacak zaten.
Hı hı.
Islak imzası var herhalde.
Evet. Tamam.
Aramız nasıl yürüyelim?
Yürüyüş, basın açıklaması, açlık grevi, oturma eylemi, stand çadır kurma, bildiri dağıtma, afiş asma, yazılama kapsamında tüm etkinliklerin yapılması. Şimdi biz e, açlık grevi yapmayacağız. E, basın açıklaması da yapmayacağız. Stand çadır da kurmayacağız. Bildiri de dağıtmayacağız. Afiş de asmayacağız. Yazılama da yapmayacağız.
Bununla ilgili Sayın Genel Başkan, bununla ilgili herhangi bir şekilde biz geçişini müsaade e, Sayın Valimizin almış olduğu onayıyla, kararıyla
Bunların hiçbirisini yapmayacağımıza, yapmayacağımıza göre yürüyüp... Tamam.
Sayın, Sayın Vali ile görüşelim.
biz bunu e, geçirmemiz mümkün değil.
Albayım.
Şimdi bir dakika, yürüyerek de geçemez miyiz?
Beyefendi,
Yani her türlü, ister motorlu ister yürüyerek. Orada
Hatay'a girin.
beyefendi ben Hataylıyım.
açık seçik,
Ben
Bir saniye, bir
kararda açık seçik.
Türkiye Cumhuriyeti
saniye.
Bir dakika.
Kararda açık seçik.
topraklarına giremiyoruz.
Biz efendim şu anda Sayın Valimizin almış
Öyle mi? Ve
Evet.
olduğu il genelinde yasaklama ve erteleme kararının gereğini yapıyoruz.
siz bize karşıdaki lokantada yemek yiyebilirsiniz diyor. Çok teşekkür ederiz. Karşıdaki lokantada müsaade ediyor komutanım.
Hayır bir dakika.
Tabii ki lokantada iş ihtiyaçlarınızı giderebilirsiniz.
Evet.
Her türlü ihtiyaç.
Çok teşekkür ederim.
Ee, şöyle, bu yasak kaldırılana kadar heyet olarak burada kalmaya devam ediyoruz.
Kalıyoruz başkanım.
Burada kalmaya devam ediyoruz ve bütün dünyaya da buradan duyuruyoruz.
Kalıyoruz başkanım.
İçeride yedi yüz bin tane Suriyeli var. Bunların içinde IŞİD teröristleri var. Bunun içinde El-Kaideci var. Ve yedi yüz bin Suriyelinin içeride olduğu bir Türk kentine siz bir Türk parlamenterini sokmuyorsunuz. Bu da Hatay Valisi'nin ayıbı olsun. Biz buradayız.
Tarihe not düştü.
Bir yere gitmiyoruz.
Biz buradayız.
Hadi bakalım.
Evet.
Hadi bakalım. Değerli yurttaşlarımız, gördüğünüz gibi Hatay sınırında jandarma tarafından durdurulduk. Ve Hatay Valisi bir açıklama yapmış. Diyor ki açlık grevi yapmak, basın açıklaması yapmak, oturma eylemi, stand çadır kurma, bildiri dağıtma, afiş asma ve yazılama yapma dört Temmuz'a kadar yasakmış bugünden itibaren Hatay'da. Şimdi biz bunların hiçbirisini yapma niyetiyle gelmedik zaten. Biz sınıra mayın yerleştirmeye geldik. Yasak kapsamında bu yok.
Sembolik mayın.
Evet. Tabii ee, yerleştireceğimiz mayın da gerçek bir mayın değil. Her ne kadar Süleyman o kadar öyle zannetmiş olsa da ee, şaka gibi arkadaşlar, bakın. Türkiye'nin güvenliğinin emanet edildiği kişi sınıra yerleştireceğimiz mayının gerçek olduğunu zannetti. Arkadaş bu suç. Biz suç işlemeyiz. Tamam mı? Bak biz suç işlemeyiz. Ama siz suçun içindesiniz gırtlağınıza kadar. Buradan hiçbir yere gitmiyoruz.
Gitmiyoruz.
Tamam. Hatay'a girene kadar bütün Zafer Partililer burada. Türkiye'den ki bütün Zafer Partililerine de çağrıda bulunuyorum. Kalkın gelin buraya arkadaşlar.
Evet.
Tamam. Hatay'a Hatay'a git.
Buradayız.
Hatay'a gireceğiz. Hatay Türk yurdudur. yedi yüz bin Suriyelinin yaşadığı yerde biz de sonuna kadar varız.
Bozkurt Özdağ! Bozkurt!
Evet, değerli yurttaşlarım, partisi heyeti olarak Erzin'de e, beklememiz devam ediyor. Çevreye e, Robocop diye anılan jandarma birlikleri dahil birçok güvenlik görevlisi getirilmiş. E, tabii onlar görevlerini yapan e, genç kardeşlerimiz, vatan evlatları. Ben kendilerine biraz önce ziyaret ettim ve bizim yüzümüzden girmiş oldukları sıkıntıdan dolayı da e, özürlerimi ifade ettim. Aslında özür dilemesi gereken biz değil, bu vatan evlatlarını sınırda, sınırın güvenliğini sağlamak için görevlendirmesi gerekirken Zafer Partisi heyetini Hatay'a girmemesi için görevlendiren Süleyman Soylu ve ekibidir. Evet, biz Zafer Partisi olarak Amerika Birleşik Devletleri, Çin, Rusya, Hindistan, Pakistan, İsrail gibi, bakın bunların hepsini bir araya getirdiğiniz zaman milyarlarca insandan bahsediyoruz. Milyarlarca insanın bahset, yaşadığı devletten bahsediyoruz. Ottawa Anlaşması'ndan çekilme hakkımızı kullanacağız diyoruz. Nedir Ottawa Anlaşması? Türkiye'de imzalamış yanlış bir şekilde sınırlarda antipersonel mayının olması. Eğer bu anlaşmadan çekilirsek ve sınırlarımızı tekrar güvenli hale getirmek için mayın döşersek, bugün olduğu gibi milyonlarca kişi Türkiye'ye giremeyecek. Önümüzdeki otuz yılda göç devam edecek ve sayılar artarak devam edecek. Ve Türkiye ana geçiş yolları üzerinde sınırları görüyoruz ki bu korumak mümkün değil. Onun için biz de Zafer Partisi olarak bir karar aldık ve sembolik bir adım atarak iktidara geldiğimizde tamamlamak üzere sınıra bir mayın yerleştireceğimizi ifade ettik. Tabii Süleyman Soylu bunun bir gerçek mayın olduğunu zannetmiş. Anlaşılan ki paniğe kapıldı. Şimdi size mayını gösteriyorum. Bu. Ya Süleyman Soylu, sen bizim gerçekten mayın taşıdığımızı mı düşündün? İşte mayın bu. Bu bir sembolik adım. Ve e, amaç burada Türkiye'nin bugün ağır şekilde tehdit altında olduğu ve mevcut yapıyla sınırlarımızın güvenliğinin sağlanamadığını bütün Türkiye'ye duyurmaktı. Şimdi Bir vali talimat veriyor ve bir partinin yedi yüz bin Suriyelinin yaşadığı, bunların içinde IŞİD teröristleri de var. Bunların içinde değişik istihbarat servislerinin elemanları da var. Dünyanın en fazla istihbaratçısının metrekareye düştüğü şehirden bahsediyoruz. İşte böyle bir şehre Zafer Partisi giremez diyor. Bir, Sayın Vali bak, ben parlamenterim. Gazi Meclisi'nin üyesiyim. Hiçbir yasa benim oraya girmemi engelleyemez. Sen de engelleyemezsin. Tamam? Sen de engelleyemezsin. Patronun da engelleyemez. Ben istediğim yere giderim bu ülkede. Şimdi sen yedi yüz bin Suriyeli'ye dokunamıyorsun ama ibret olacak bir yasaklama belgesi çıkartıyorsun. Türkiye Cumhuriyeti kanunlarına göre kurulmuş bir parti, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil edilen, eğer Hatay'a gelirse Hatay'da olaylar çıkabilir diyor. Hatay'da olayları kim çıkartacak? Hataylılar mı? Hayır. Kimin çıkartacağını kabul ediyorsun? Misafir olarak bu ülkede yaşayan Suriyelilerin olay çıkartacağını kabul ediyorsun. Suriyelilerin Zafer Partisi'ne saldıracağını kabul ediyorsun. Bu aslında Türkiye'nin ne kadar büyük bir tehditle karşı karşıya olduğunu gösteriyor. Türkiye'de bir siyasi parti bir kente bu iddiayla sokulmuyor. Zafer Partisi gelirse Suriyeliler Hatay'da olay çıkartır diye. E yarın şunu mu söyleyeceksiniz? Mersin'de de olay çıkartırlar, Adana'da da olay çıkartırlar, Gaziantep'te de olay çıkartırlar, Kilis'te de olay çıkartırlar, İstanbul'da da, Konya'da da olay çıkartırlar, İzmir'de de olay çıkartırlar. Siyaset yapmayın. Hadi canım sizde. Burası hala Türkiye Cumhuriyeti. Sizin işiniz Zafer Partisi'nin Hatay'a girmesini engellemek değil. Sizin göreviniz Zafer Partisi'nin Hatay'da güvenli bir şekilde siyasi faaliyetlerini yürütmesidir. Biz buradayız arkadaş. Hiçbir yere de gitmiyoruz.